Merhaba arkadaşlar. Bu sefer Stick War 3'ü çekiyorum. Stick War Legacy var. Stick War 3 var. Bu kadar. Arkadaşlar, Stick War Legacy'yi çekmemi isteyenler yorumlara yazsın.
Aa.
İstemeyenler de yazsın. Şuna git diyor. Gittim. Aa, gitmeyeceğim. Heh, buldum. Bakın arkadaşlar. Lazım. Bu.
Bak bunları seçeceksin.
Burada bunu nasıl çıkartabilirim?
Ben kendi kilemi göstereyim mi Yunus?
Ha, benimki var burada. Burada gözüküyor. Ha, bu madenci hızı. Madenci hızını çıkartacağım tabi. Bu, oo, bu çok güçlü.
Bak benimkiler bunlar. Bak.
Sen kralı da mı koydun?
Evet, kralın mesela 50. Şeyi de koy.
Bu ne? Oo!
Mavukai.
Maokai ne? Bu kral.
Bunlar.
Bakalım kral kılıçı. Kral ha şey var. Aa, bunun donmuş hali.
Bak bak bu 30 iken bunlar abi 35.
Niye tamam bana.
Bu altı aşağıda.
Gördüm. Bakın arkadaşlar. Aa, bu sefer böyle. Bu erkek ama bu neden kız?
Bu kız değil ki erkek.
Sana öyle geliyor. Ha, bu iyileştiriyor bir daha kendini de.
Gel.
James. Aa, bu taş atar.
Kız.
<clears throat> Bakalım. Aa, bak ben bunu biliyorum. Bana bunların kedi hali lazım. Bakalım şuradan. Bunlar ne?
Bunlar özel hasar.
Ha, kan. Bir dakika, ben bunu takacağım.
Bunlar özel.
Bu vampir. Değil mi? Bakalım başka ne var? Aa, bak bu varmış. Asit yağmuru. Hayır, almam ben. Ama bunu neye takayım? Tabii ki de madenci hızına takacağım. Bu ne asıl?
Oyuncu kontrol etme.
Ha tamam, bunu da takayım o zaman.
Şunun yerine ben bir bunu takayım. Arkadaşlar bakın burada bütün hepsi var. Ha, bu ağırlık veriyor. Bunun kedi halleri lazım dedim. Bakalım. Patlayan canavar.
Bu ne alaka abi?
Orakçı.
Oğlum bu ne alaka?
Bu ne? Bir dakika, ne? Kale çeşitlerinden mi? Ya aslında ona eklenti gelince buna da eklenti geliyor. Ben bunu seviyorum işte. Bu da. Bunu pek sevmiyorum. Bu çok pahalı. Bu daha pahalı işte. Bu en korkunçları. Bu okçu zombi. Evet. Okçu zombi mi? Aa bak bunu ben birazcık seviyorum. Arkadaşlar bu Stick War Legacy'de de var. Bakın arkadaşlar bu da var. Normalinde. Bu da var tabi. Ama bu yok. Bu yok. Bu yok. Bu hiç yok. Bakın arkadaşlar buradaki bu aslında zombi bölümünden çekilme bir fotoğraf. Bu yağmur öyle değil aslında arkadaşlar. Bu yağmur normal bir yağmur. Rengini değiştirmişler. Sadece bir de kalkanı oynatmışlar. Adam sağlığını ben biliyorum. Bu ne? Okuyayım. Ya İngilizce. Okuyamıyorum. Ben İngilizceyi okuyamıyorum arkadaşlar. Hiç sormayın neden. Neden okuyamıyorsun diye. Bu ne Asım? Gelsene be. Bu ne? Bu ok fırlat.
Bilmiyorum.
O zaman ben bunu... Zaten bende kral iyileştirici varmış. Zaten iyileştirmem de var o zaman.
Adın ne? Ben seni ekleyeyim.
O zaman ben şunun yerine bir koyayım. Ha, ben birazcık anladım gibi. Ha ölüyü dirilten bir özel güç bu da. Bakalım başka ne var? Zırh. Duvar. Ha, duvar inşa edebiliyormuşuz. Bunu da böyle. Ha, bu güçlendiriyor bu. Bir dakika, bu ne? Abi bu zengin madenci adlı bir şey olabilir mi? Bak şunu takmak istiyorum. Tam oyuncu kontrol yerine takalım. Bir dakika, ne?
Adın ne, ben seni ekleyeyim.
Bir dakika. Arkadaşlar bakın burada şöyle bir şey var. Kral zombi gibi bir şey. İşte bakın.
Yunus. Ana menüde gözüküyor adın şurada.
Efendim.
Ana menüde şurada gözüküyor.
Bakalım arkadaşlar şimdi.
Ben adamı değiştireceğim.
Artı diyelim madem. Bir dakika, hayır, ben şuna geçeceğim, tamam. Lan. Bir dakika, ben bunu taktım mı? Hayır. Bir şey oldu abi. Tamam. Ha, bu kral kılıcı. Ha tamam, anladım ne olduğunu. Hı. Şimdi ben şu... Aa, bu şey görevde. Ben şimdi şuradan oyna mı diyeceğim?
Deme. Orada bir ve bir oluyor.
Ben nereden ayarlayacağım şeyimi? <clears throat> Şu kral şeyimi.
Bir dakika, adın ne?
Bu
Bir dakika. Sen söyle bana orada.
bu P E L A S E
Bir dakika. H L P L A S
A S E D
A H H V R H V
D E A, bir dakika, kare
Kare 87 10.
87 10 87 10, tamam. Arkadaşlar
Evet, arkadaşımsın.
tamam. Arkadaşlar bu arada YouTube'dan Boralo videosu Boralo'nun özel,
Ama sen bende yok. Adım. Dur.
bu senin mi?
Hayır hayır, adımı söyleyeyim. Pro Asım
Lan sen ciddi misin? Şöyle.
20 12
Kare var mı?
var olacak.
Kare 20
20. Hayır, kare yok. 20
20 12
12 kare 85 49.
85 49. Öyle kabaca uyarmaya gerek yok canım. Senin adın bulunamadı.
Senin şeyi bu mu?
Bakayım. Evet.
8, evet. Bir dakika.
Hangisine girelim? Aylık günlük oyun varmış. 1v1'e mi girelim? Bir dakika, bu ne?
Davet edemiyorum seni.
Aynı anda gireceğiz 1v1'e. Ya da 2v2'ye. Gel 2v2. Aslında sen onu nereden belirledin?
Neyi?
Şu.
İsmi mi?
Kaleyi.
Shop'tan.
Shop. Ha, buradan.
Galiba. Yok değilmiş galiba dedim ya. Yok, burası değil.
Hı, buldum. Ben de şimdilik bunlar var. Şimdi bakalım. Aha, bayrak ekleyebiliyoruz. Bakalım bu ne? Hayır, almıyorum ben. Tamam, ben şu anda bu bende varmış. Tamam. Başka <clears throat> şu varmış. Şunu alalım madem. Tamam, bunu takalım. Evet, takıldı. Sonra burada hiçbir şey yok. Burada bakalım. Ben şuradan şunu, hayır bunu değil. Bak şuradakini takacağım. Tamam, takıldı. Hadi takıl. Tamam, takıldı arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok demişti. Tamam. Bunu tak dedik. Tamam, takıldı. Şimdi ne takalım başka? Madem bunu takmıştık, bunu takalım. Heh, bakın arkadaşlar ne güzel. Bir dakika, ben yanlış bir yere tıklamış olmayayım, tamam. Arkadaşlar işte böyle yaptık. Play'de.
Bir dakika, nerede? Hangisini dedin?
Bir dakika. 2v2'ye.
Play. Abi çok güzel. Değil mi?
Bir dakika, benimki de açıldı. Ha, tamam.
Bir dakika dur.
Butter.
Davet etmek istiyorum sana.
Benim acıdı bu. Arkadaşlar. Benim acıdı. Ama sonra. Bir dakika, onların eli neden parlıyor arkadaşlar? Size var mı bu? Nereden beni arkadaşlar kabul edebiliyor?
87 kaç mı? 87 kaç?
87 hatırlamıyorum.
Hayır hayır.
Uf, son anda. 87 bir şeydi. 87. Bir dakika, çık. Buradan.
Play A S H V 87 10.
Tamam. Bana mı gönderiyor? Bana mesaj mı gönderiyor?
Hayır. Bir benim adımı yazmaya denesene tekrar.
Nereden yazılıyordu ki, ben onu unuttum.
Alt klan.
Bu arada bundan sonra ağzını tutma. Lütfen lütfen.
Bir de büyük dene.
Buraya mı?
Evet.
Uf. Ağzın koktu be. Aslında ağzı kokuyor ama dili yok.
Hepsi büyük. Bu.
Pro Asım. Bu mu?
Evet.
Ha. Bak bulunamadı diyor. Bulunamadı. Hı? Hı?
Evet.
Ha? Ha, kabul edildin.
Ya parti de.
Olsun. Anlamıyor musun sen? Hep böyle yaparak play. O zaman ben bir buna mı gireceğiz?
Hı hı.
Şey. Başla dedin mi?
Evet. Hadi.
Aha. Bir dakika.
Ben neredeyim?
Hı.
Duvar.
Bak ben de şu.
Hı hı.
Bir dakika, düşmanlar bunlar olmalı o zaman. Ha. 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 Abi hadi. Heh, katıldı herkes.
<laughs>
Aynen aynen aynen. Aslında full kazmacı yapacağız, tamam mı? İki kazmacı çağırdım. Aslında okçu çağırsan ben de kılıççı, tamam mı? Ninja. Ben ninja çağırırım, sen de kılıççı. Tamam mı? Hangisi senin?
Siyahlar benimki.
Hangi siyahlar? Maviler mi benimki?
Evet.
Sen de mavi gözükenler benimki. Ha, benimki benimki. Kontrol et dedim.
Hold here.
Ha, benimkiler buradan. Tamam, kontrol ettirebiliyormuşuz. O zaman iki kişi de o zaman şöyle elmas alalım onları da. <laughs> Aslında elması al iki kişi, iki kişi de altıncı yap. Tamam. Oldu işte. Asım geliyor geliyor.
Man the fort.
Man the fort. Ninja çağırdım ben. Abi gerizekalılar. Ya gerizekalı adam ya. Tamam.
Forward. Defend. Defend.
Defansa geç. Abi. İyi ki ninjamız varmış be. Ninja çağırıyorum ben. Bak geliyor. Bir dakika. Elinden mor sıvı mı çıkıyor onun?
Ateş ediyor.
Hayır. Ha, o düşmana saldırmış. O düşmana saldırmış aslında. Senin okçu nerede lan?
Yok ya, ben başka bir şey çağırdım.
Aa, ben şuradan şöyle iki tane hava okçusu yapayım. Şöyle uçan okçular var ya, onlardan yap. Aslında seninkiler altıncı olsun.
Bir dakika, karşıdaki adamın sihirleri yok.
Neyleri? Ha, gözükmüyor onun. Aslında onunki gözükmüyor. Bizde şu anda gözükmüyor.
Yani ne kadar büyük ya.
Aslında bak okçunun bu arada şeyine baksana bir.
Hı hı.
Ucuna.
Gördüm.
Aa, vampir. He.
Vampir değil ki.
Ne? Aha. Adamım benim, adamım. Bende de var.
Bak bak bir şey daha gelecek.
<laughs> Adamım benim.
400 kristal olsun, bir şey daha gelecek.
400 kristallik ne olabilir ki? Bir dakika, benim tünel altından gitmem var. <laughs>
Tünel altından gitmek.
Evet. Tünel altından gidebiliyoruz. Bak basarsam eğer tünel altından yol açmaya başlayacak birazdan.
Bak
Birisi. Başlayacak yani birisi. <laughs>
bak bekle gelecek bir şey.
Bak. Geliyor benim ninjam. Benim uzman ninjam geliyor. Lan senin diğer yanına geçti. Kral koruman oldu lan.
Bak şimdi ne geliyor.
Ne geliyor?
Bize de gel.
Bir dakika, ben son bir tane daha çıkayım.
Bize de gelme gelecek.
Ya sen ciddi misin? Ha, uf! Ne? Asıl sen ciddi misin?
<laughs> Evet.
Abi orak zombi mi çağırdın sen?
Evet.
Abi hayır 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 hayır. Olamaz aman dalın abi dalın. Benim askerler yenildi. Atak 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 atak. Atak. Atak yap. Abi ölüyoruz.
Ben bu.
Man for. Abi kaç. Ula adamlarım ölecek.
Yanlış oldu.
Abi benimkiler çoktan öldü ya. Abi bu kadar ona bir şey yapmanıza gerek yok. Bir dakika, o atağa olacak. Geri zekalı.
Hata alma, hata alma.
Benimkiler savunmada kalsın. Şimdi hata alıyor. Bizimkiler savunmada kalsın ki biz ölmeyek. Bak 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 ya, bak ya. Bak. Oh, hayır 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 Asım zombi zombi geliyor, zombi zombi. Zombi boss geliyor, boss. Defans defans defans. Oh. Kaç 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 Asım. Boss çağırmış adam. Abi bu kadar da kötü olmaz. Hayır, askere saldırtıyor. Asım çabuk yardım yardım.
Ben bu bence.
Abi. Hayır lan. Türk adam Wendy Force demez. Wendy Force. Aynen kardeşim Wendy Force'dur onun adı. Aynen kardeşim onun adı Wendy Force'dur. Lan geri zekalı. Asım bir yardım eder lan. Şerefsiz kardeş.
Alo sana diyorum. Şerif çaldı.
Lan geldim geldim o zaman.
Lan küfür etti. Bir dakika. Yeah.
Hayır. Kral tahttan oluyor.
Bir dakika, ben buraya şey çağırdım. Sağlıkçı, sağlıkçı.
Kral tahttan oluyor.
Bir dakika, hayır, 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 ölme. Ölme, ölme. Hadi, hadi. Hadi, tamam, sağladım, sağladım. Sağladım. Buraya getirirsen askerlerin sağlıklaşacak. Bak gitti. Yes. Yes, sağ. Ya bak yine şerefsizlik yapma. Bak adam sadece şey çağırıyor diye kaçıyorsun ya. Kardeşimi sevmeyenler yorumlara yazabilir.
Canım bak oğlum.
Abi maşallah maşallah benim de az. Ben niye adam gibi savaşıyorum o zaman? Gerizekalı olacağız. Adam çağırsana. Abi özel kılıççımı çağırdım, yarım saat çıkmıyor. Abi hayır hayır hayır. Kale gidiyor lan. Atak de. Kale gidiyor geri zekalı. Sen hiç mi önemsemiyorsun kaleni? Kaleni önemsemiyorsan o zaman bana ne? Ben de geri çekeceğim. Abi lan herkes saldırıyor. Abi boş ver, öleceğiz. Bakın boş ver, öleceğiz. Ben